Afyonşehir Web T V'den herkese merhabalar. Bugün dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü. Biz de Afyonkarahisar Belediyesi'ne ait olan bir barınaktayız. Hem sevimli dostlarımızı ziyaret edeceğiz hem de barınak hakkında bilgiler alacağız. Şimdi hep beraber izliyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle barınağımıza, daha doğrusu hayvan bakım evimize hoş geldiniz. Ee, sizi Burcu Köksal adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada olmamıza sebep olan şey aslında e, bizim duyarlılığımız, bizim hayvan sevgimiz, hayvan dostu oluşumuz, hayvan dostu bir belediye oluşumuz. E, dört Ekim Dünya Hayvan Hakları Günü'nü kutlamak için hem okullarla işbirliği yaparak hem de e, AFHAYKO ve Genç Patili Köy Derneği üyeleriyle birlikte, kent konseyimizle birlikte çok güzel bir organizasyona imza attık. Çok keyifliyiz. Çocuklarımızın hayvan sevgisini arttırmaya yönelik ve onların doğadaki zor şartlarda nasıl hayatta kaldıklarını görmeleri açısından ve hayvan duyarlılığı olması açısından bu bilinçlendirme faaliyetinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Katılımcı olan bütün okullarımıza, bize destek veren derneğimize ve kent konseyine çok teşekkür ediyoruz. Belediye olarak da hem bu faaliyetlere devam edeceğiz. Afyonkarahisar'ı daha yaşanılır, daha hayvan dostu, doğa dostu, insan dostu, kadın dostu, çocuk dostu bir şehir haline getirmek için elimizden gelen şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
İsmim Şükrü Ertunç, e, Veteriner İşleri Müdürüyüm. Nisan ayından beri görevi icra ediyorum.
Peki barınakla ilgili bizi biraz bilgilendirir misiniz?
Evet, barınağımızla ilgili, e, barınağımız e, iki yüz elli hayvan kapasiteli e, bir barınağımız var, tip bir proje. E, kedi ve köpeklerimiz var barınağımızda. E, dışarıdan gelen hayvanların kısırlaştırılması, aşılanması, küpelenmesi, e, vatandaşlarımıza tekrar sahiplendirilmesi, eğer sahiplendirilmezse e, bakımlarına barınağımızda devam ediyoruz. Sokak.
Günde ne kadar ziyaretçi geliyor?
Günlük ziyaretçi, yani minimum on ziyaretçi alıyoruz günlük. Ee, şu anda aylık ortalama kırk beş elli sokak hayvanını sahiplendirmesini de yapıyoruz.
Peki bugün dört Ekim. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, dört Ekim Hayvanları Koruma Günü.
Şu anda barınağımızda çok fazla ziyaretçi alıyoruz. Çocuklarımız geliyor. Yani bu e, sosyal sorumluluk projeleri kapsamında da hani çocuklarımızın bilinçlenmesi açısından çok önemli şeyler bunlar. İleriki e, nesillerimize hayvan sevgisini aşılamaya çalışıyoruz şimdiden küçüklüklerinden. E, Afayko burada, e, kent konseyimiz burada, başkan yardımcılarımız buradaydı, sabah ayrıldılar. Yani burada hayvanlarımızı tanıtıyoruz, hayvan sevgisini aşılamaya çalışıyoruz gelen çocuklarımıza.
Merhabalar öncelikle. Bugün dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü. Ee, Afyonkarahisar'da iki tane e, derneğimiz var. Birisi Afhayko, diğeri de Patili Dostlar Derneği. Zafer Bey Kent Konseyi'nde zaten Yürütme Kurulu'nda üyemiz. E, Hayvan Hakları Yürütme Kurulu'nda. E, burada bir etkinlik gerçekleştirildi barınağımızda. E, Afyon Belediyesi'nin barınağında. E, minik arkadaşlarımız, minik çocuklar buraya gelerek e, sokak hayvanlarıyla e, tanıştılar. E, daha yakından onları gördüler. E, ve mama etkinliğimiz var burada. E, bu şekilde minik mamalar onlara hediye ettik. E, bu mamaları sokaktaki hayvanlara, bazısı dedi ki ben evdeki kedime köpeğime vereceğim. Tabii ki dedik. <laughs> Bu bilinci onlara küçük yaşta aşılam- aşılamak e, güzel bir şey. E, emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum.
Valla biz de bu e, güzel bir günde burada bulunmaktan mutluyuz. Kent konseyi olarak, iki tane derneğimiz olarak e, ufak çocuklarımıza e, mamalarımızı dağıtıyoruz. Onları bilinçlendiriyoruz. Çünkü bu hayvan sevgisi e, küçük yaşta başlar. Ama maalesef ki e, aileler çocukları hayvanlardan, sokaktaki hayvanlardan, kediden uzaktır, köpekten uzaktır diyorlar ama bu aslında yanlış bir şey. Çünkü e, gördüğünüz gibi ufacık çocuklar geliyor hepsi. Bu sevgiyi şimdiden aşılıyoruz inşallah.
Hoş geldiniz. Benim ismim Ramazan. Yaklaşık altı yıldır Afyon'da Afyonkarahisar Hayvanları Koruma ve Yaşatma Derneği olarak görev yapıyoruz. Amacımız öncelikli olarak sokaktaki sahipsiz hayvanların korunması, barınması, beslenmesi ve e, sokak hayvanlarının ayrıca sahipli hayvanların da sağlıklı bir şekilde e, düzenli ve rehabilite bir hayat sürmesini sağlamak. Hem hayvanların sağlığını korurken hem de insan sağlığını bu arada dengede tutmaya çalışıyoruz. Kısırlaştır, aşılat ve yaşat ilkesiyle sokaktaki hayvanların kısırlaştırılarak alındığı noktalara tekrar geri bırakılmasını, insanlarla hayvanların iç içe yaşamasını temenni ediyoruz. Amacımız ve isteğimiz bu. Şu an Afyon'da iki derneğiz. Afyonkarahisar Hayvanları Koruma ve Yaşatma Derneği, bir de Genç Patili Köy Derneğimiz var.
İki dernek ortak bir şekilde faaliyetler yürütüyoruz. Şimdiye kadar birçok kırsal alanda besleme gerçekleştirdik. Sahipli veya sahipsiz hayvanların şiddete maruz kalmalarında e, önemli rol oynadık şikayet konusunda. Biliyorsunuz ki Haydi e, ekibi kuruldu. Bu konuda da e, çok bize destek sağlıyorlar. Bununla beraber yine aynı şekilde öğrencilere okullara giderek sunum yapıyoruz. Öğrencilere sokak hayvanları konusunda bilgi veriyoruz. E, reklam ve billboard çalışmalarımız var şu anda. İlerleyen zamanda bunları yapacağız. E, amacımız, gayemiz dediğim gibi hayvanların ve insanların ortak bir şekilde bu dünyada yaşamını savunmak. Bugün dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü. Bizim dünyada yaşam hakkımız olduğu kadar onların da hakkını savunmak istiyoruz. Ve bu kapsamda insanları barınaklara gelmesini, sokakta bir canı beslemeyi ve e, satın almayıp sahiplenme konusunda da herkesten destek istiyoruz.
Şu anda barınakta yavru kedilerimizle birlikteyiz. Şimdi onları izleyelim.
Ben Gülsüm Elen, burada e, veteriner hekim olarak çalışıyorum.
Peki barınağa ne kadar kişi geliyor günde tahmini olarak?
Yani günlük on on beş kadar oluyor. Mesela özel günlerde daha çok oluyor. Özellikle hafta sonları hani devlet parkı olduğu için oraya pikniğe gelenler buraya çok sık geliyorlar.
Peki sahiplenenler var mı?
Tabii sahiplenenler oluyor ama hani daha çok e, yavru, yavrulardan sahiplenme daha çok oluyor. Yetişkinlerin şansı biraz daha düşük maalesef.
Peki bugün dört Ekim Hayvanları Koruma Günü.
Evet.
Ne söylemek istersiniz bununla ilgili?
E, yani hayvanlar bizim için çok özel varlıklar. Gerçekten insanları hissediyorlar. İnsanlarla birlikte olmak onlar için mutluluk sebebi birçoğu için. E, onlara iyi davranmak bir- birçok zaman hani yeterli geliyor yani. En azından e, mamasını suyunu koyup zarar vermemek çok daha yeterli.
Merhabalar, Nartanesi Koleji Ortaokul Müdürü Atilla Toy ben. dört Ekim Hayvanları Koruma Günü'nde her yıl düzenli olaraktan okulumuz bir kampanya düzenliyor, mama kampanyası. Öğrencilerimiz kendi aldıkları mamalarıyla ya da bağış yaparaktan buralara mamalarımızı toplayıp her yıl öğrencilerimizle birlikte bu can dostlarımıza mamalarımızı teslim etmeye geliyoruz. Onlar bizim dostlarımız ve her zaman diyoruz hani e, sahiplenelim. Yani e, satın almayalım, sahiplenelim, onları sokaklara atmayalım. Onlar bizim can dostlarımızdır ve onların günlerinde Nartanesi Koleji olaraktan kutluyoruz.